Ah, bunun için çok heyecanlıyım. Endişelenmeyin. Bebek yakında doğacak. Ve işte geliyor. Ay, onu şimdiden çok seviyorum. Tebrikler. Pekala, kendime bir bebek seçme zamanı. Defolun buradan. O çocuğu kendime alıyorum. Ah, o çok korkutucu hayat. Gitmeliyiz. Ve şimdi seni de korkutacağım. Hey, hiç de korkmadın ha? Çok tatlısın. Odana hoş geldin. Mümkün olduğunca ürkütücü yaptım. Hey, neyin var senin? Aa, muhtemelen açsın. İşte biberonun. Yakında döneceğim. Küçük Lia bu kasvetli eski çocuk odasında uyumayı sevmedi. Ve bu yüzden orayı biraz yeniden dekore etti. Vay, bütün burayı tek başına mı boyadın? Oldukça yeteneklisin tatlım, ha? Bu benim için sorun değil. Hiçbir şeyden korkmaman için sana bu pusulayı getirdim. Aç görünüyorsun bebeğim. Ve ben yemek yapmayı bilmiyorum. Ah, eminim bir şeyler bulabiliriz. Eyvah, düşürdüm. Pekala, bundan daha iyi olmayacak galiba. Ay, üzgünüm tatlım. Şimdi gerçekten gitmem gerek. Miss Circle gittikten sonra Lia lezzetli bir akşam yemeği hazırladı. Bu küçük kızın birçok sıra dışı yeteneği olduğu ortaya çıktı. Çok lezzetli. Biraz dene anneciğim. Bu benim için mi? Aa tatlım, çok teşekkür ederim. İşte geldik. Anaokulunda iyi eğlenceler hayatım. Görüşürüz anne. Selam Lia. Koş ve diğer çocuklarla oyna. Herkese merhaba. Hadi oynayalım. Geri ver. O benim. Ah tamam. Başka bir tane bulurum. Bir kedicik. Çok şirin. Of, kedilerden nefret ederim. Git buradan. Ona zarar vermeyi bırak. <laughs> Ne kadar da ağlaksın. Burada neler oluyor? Ah, bunun bedelini onlara ödeteceğim. Hey, neden dikkat etmiyorsunuz? Lia'nın zorbalığa uğradığını görmüyor musunuz? Eyvah, bunun için çok üzgünüm. Hadi bakalım sizi zorbalar. Sizi şimdi kurbağaya çeviririm. Çok, çok korkutucu. Lütfen bunu yapmayın. Hadi gidelim buradan Lia. Anaokulunuzu mahvedeceğim. Siz sadece bekleyin. Aa, geç kalıyorum. Hazırlanmalıyım. Of, çok uykum var. Otobüs nerede kaldı?
Anne, burada ne yapıyorsun? Ben sizin yeni öğretmeninizim çocuklar. Vay canına, çok şanslıyım. Böyle düşünmene sevindim. Neden tahtaya çıkmıyorsun? Ve bir yanardağ böyle çalışır. Gerçekten çok basit. Aferin. Ne kadar da akıllı bir kızsın. Sana A artı veriyorum. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Şimdi Peter bize lavın neden yapıldığını anlatacak. Bilmiyorum. He? Ödevini yapmadın mı? Yapmadım. Seni müdürün odasına gönderiyorum. Dersimde tembellik yapmanın cezası bu. <laughs> Müdür bey, yardım edin. Miss Circle bana F vermek istiyor. İşte doğru cevap. Git ve notunu düzelt dostum. Çok, çok teşekkür ederim. İşte doğru cevap Miss Circle. Müdür mü verdi sana? Ne garip. Gidip onunla konuşacağım. Müdür bey, o öğrencinin sorularımı cevaplamasına neden yardım ettiniz? Sadece ikinizi de üzmek istemedim. Gerçekten çok tatlı. Benimle bir randevuya çıkmak ister misin? Ah, evet. Çok isterim. Ne kadar çok ortak yönümüz var. İkimiz de karanlık ve uğursuz şeylerden hoşlanıyoruz. Ve de dondurma. Ne kadar da mükemmel bir çiftiz. Ay, of, bu çilekli. Yaban mersiniyle çileği karıştırmaya nasıl cüret edersin? Pembe hiçbir şey yiyemediğimi bilmiyor musun? Ama yaban mersinimiz kalmadı. O zaman bana vanilyalı getir. Ve bir daha hata yapma. Oh, çok şirinsin. Kızgınkenki halini seviyorum. Onu bir daha kızdırmamalıyım. İşte dondurmanız. Tekrar çok üzgünüz. Şimdi oldu işte. Oh, sanırım aşık oldum. Ah, o bir kedicik mi? Onu nasıl dışarı çıkaracağımı biliyorum. Çok şirinsin. Seni veterinere götürmemiz gerek. Lütfen kediciğime bir bakın. Hadi gidip aşılarını yapalım. Al bakalım dostum. Artık eve gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Selam tatlım. Nişanlımla tanış. Damien. Ah, bu gerçekten beklenmedik. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ve bu da benim kedim Spooky. Büyük bir aile olacağız. Bu çok harika. Bize bir atıştırmalık getireceğim. Hemen dönerim. Yani artık bizimle mi yaşayacaksınız? Evet, ben ama o kirli kedi dışarıda kalacak. <laughs> İşte oldu. Hayır, o benim arkadaşım. Neden bunu yaptınız? Burada neler oldu? Spooky'yi tekmeleyip dışarı attı. Yanılıyor hayatım. Sadece o kediyi sevmek istedim ama kaçtı. Bu doğru değil. Yalan söylüyor. Damien iyi birisi. Sana yalan söylemez. Eminim sadece yanlış anladın. Bana inanmıyor musun? Gidip Spooky'yi bulacağım. Senin için buradayım dostum. Artık sorun değil. Daha önce hiç böyle davranmamıştı. Eminim sadece biraz kıskanmıştır. Benimle evlenir misin? Evet.
Onların birlikte olmasını istemiyorum. Aslında çok kaba olduğunu biliyorum. Şu an çok mutluyum hayatım. Ben de bu hayatımın en güzel günlerinden. Annemin hatırı için buna katlanmak zorunda kalacağım. Sonunda birlikte olduğumuz için çok mutluyum. Artık gerçek bir aileyiz. Dışlanmış gibi hissettiriyor. Ama en azından sen varsın kedicik. Hadi birlikte bir şeyler okuyalım. Yakında döneceğim. Seni özleyeceğim hayatım. Ne kadar aptal olduğuna inanamıyorum. Bana çok fazla güveniyor. Şimdi biraz eğlenelim. Hey, burada ne oturuyorsun? Bugün okul yok. O yüzden boşum. Artık değilsin. Bütün evi temizlemek zorundasın. Yoksa kedini tekrar sokağa atarım. Tamam, hallederim. Zaten sorun değil. Temizlik yapmayı seviyorum. Kedicik, Lia'ya yardım etmesi gerektiğini anlayacak kadar akıllıydı. Bu yüzden bir kamera almak için koştu. Ha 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 ha. Tıpkı ücretsiz bir hizmetçiye sahip olmak gibi. Acele et. Temizliğini bitirene kadar yemek yok. Hadi Lia, hadi. Burası hala temizlikten çok uzak. Evet, ben geldim. Hey, ver şunu bana. Selam hayatım. Senin için evi toparladım. Ay, sen ne kadar iyisin Damien. Ama Lia'nın kedisi ortalığı dağıtmaktan vazgeçmiyor. Bak, üstelik kendisi temizlemeyi reddetti. <laughs> Bu doğru değil. Yaptığından utanmalısın tatlım. Sana daha iyisini öğrettiğimi sanıyordum. Ama bu benim suçum değil. Gözümün önünden kaybol. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Pekala. <laughs> Gidiyorum. Dünyanın en mutsuz hali. Hey, sana ne oldu? Resmen evden attılar. Olamaz. Ağlama. Benimle gel. Burada bolca yerimiz var. <laughs> Çok çok naziksin. Çoktan döndün mü Kara? Ah, yanındaki de kim? Bu benim arkadaşım Lia. Ailesi onu evden atmış. Şimdilik bizimle kalabilir mi? Elbette. Herkes için yeterli yer var. Aa, çok teşekkür ederim. Ah, işe geç kaldım. Sonra görüşürüz hayatım. Yakında görüşürüz. Orada ne var Spooky? Demek Lia doğruyu söylüyordu. Neden ona güvenmedim? Onu geri getirmeliyim. Ona çok kötü davrandım. Kızımı buralarda hiç gördünüz mü? Korkarım görmedim. <laughs> Küçük kızımı buralarda gördünüz mü? Üzgünüm hanımefendi. Size yardımcı olamam. Bu da kim olabilir? Ah, iyi misiniz hanımefendi? <laughs> Lütfen yardım edin. Kızımı bulmalıyım. O bizimle. Burada. Anne, burada ne yapıyorsun? Sana kötü davrandığım için çok üzgünüm. Lütfen beni affet. Evet, sonuçta biz bir aileyiz. Hayatım, çoktan döndün mü? Seni gördüğüme çok sevindim. Evden defol. Hemen şimdi. Burada istenmiyorsun. Olamaz. Yakalandım. Başka kimseye ihtiyacımız yok. Değil mi Lia? Evet. Sadece sen.
Ben ve Spooky. Yardımınız için çok teşekkür ederim. Her şeyin yolunda olmasına sevindim. Hadi gidip birlikte oynayalım. Vay, çok eğleniyorum. Bu işte harikasın. Okulu tamamen unuttum. Acele edip derse gitmem gerek. Umarım çok geç kalmamışımdır. Arkadaşlar, neyiniz var sizin? Biraz garip davranıyorsunuz. Günaydın çocuklar. Olamaz. Bu Miss Circle. Umarım yeni şeyler öğrenmeye hazırsınızdır. Küçük bir sınavla başlayacağız. Vakit kaybetmeyelim. Başlayın. Bir sınav mı? Bu soruları nasıl cevaplayacağım? Pekala. Bu benim halledemeyeceğim bir şey değil gibi. Tamam millet. Süre doldu. Bakalım ne kadar iyi yapmışsınız. Tebrikler Engel. Geçtin. Harika iş Lena. A aldın. Peki ya sen Claire? Ders çalışmaktan sıkıldım. Okul gerçekten sıkıcı. O lafını hemen geri al küçük hanım. Yoksa başın büyük belaya girer. Tamam Miss Circle. Sadece sakin olun. Tamam mı? Bunun için dersten sonra kalıyorsun Claire. Bu gerçekten kötü oldu. Vay, ne şanssızlık kanka. Bir dahaki sefere ödevini yaptığından emin ol. Tamam çocuklar. Bu denklemi kim çözebilir? Bir dene bakalım Alice. Eminim bunu yapabilirsin. Ah, bu çok kolay. Cevap 10. Harika iş. Şimdi sıra sende Lena. Cevap 15. Doğru. Sen de A aldın. Sanırım şimdi sıra bende. Çarpma, çıkarma, toplama. Of, matematik çok sıkıcı. Bu kesinlikle rezalet. Ceza alıyorsun Claire. Seni okuldan atıyoruz. Aa evet. Bundan kurtulamayacaksın. <laughs> Üzgünüm. Sadece aptalca bir şakaydı. Olamaz. Şimdi ne olacak? Onun için son bu çocuklar. Tamam millet. Bu ciddiydi. Buradaki öğretmenlerde bir sorun var. Bizi yakalamalarına izin veremeyiz. Kapıyı kapattığımızdan emin olmalıyız. Hadi yapalım şunu. Acele edin. Yoksa büyük bir tehlike var. Güzel. Artık buraya girmelerinin imkanı yok. Bizden saklanamazsınız çocuklar. Miss Circle nerede olduğunuzu biliyor. Demek kapıyı kapattınız, ha? Çabanız için bir puan. Ama beni alt edemezsiniz. Bizi yenemezsiniz Miss Circle. Aa, kimin kimi yendiğini göreceğiz. İşte geliyorum çocuklar. Bu kapının ne kadar güçlü olduğunu öğrenelim. Tık tık, açın kapıyı.
İşte buradasınız. Bütün bunlar senin fikrindi ha Claire? Acele et ve itiraf et. Miss Circle, buraya nasıl girdiniz? Benim kendi yöntemlerim var tatlım. Şimdi dersten sonra kalmaya hazırlanın. Miss Circle'ı kızdırmanın cezası bu. Tamam çocuklar, defterlerinizi açın. Bugün çarpım tablosunu gözden geçireceğiz. Matematik mi? Yine mi? Olamaz. Bu ders iptal ediliyor. İzleyin ve öğrenin çocuklar. Claire, ne yapıyorsun? Sadece bizi matematik yapmaktan kurtarıyorum. Yangın alarmı mı? Bu iyi değil. Sanırım prosedürü takip etmemiz gerek. Hadi çocuklar, yola koyulalım. <laughs> Pekala, bu fırsatı kullanmalıyız. Matematik yerine biraz egzersiz yapacağız. Ama Miss Circle, bu adil değil. Aa, hadi ama. Buna bayılacaksınız. Eminim seveceksiniz. 1, 2, 1, 2. Daha hızlı, daha yükseğe. Eyvah, bu bir kazaydı. Kendini topla Angels. Geride kalma. Yoksa sinirlenirim. Evet Miss Circle. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Sadece lütfen beni dersten bırakmayın. Bugün menüde ne var? İşte bu şeyler lezzetli görünüyor. Aa, ne sakarlık ama. Burası boş mu? Ah, aşırı acıkmışım. Güzel. Çok lezzetli. Hey kızlar, o da kim? Onu daha önce buralarda hiç görmemiştim. Hey dostum, iyi misin? Bize ne olduğunu anlat. Bütün bunlar Miss Circle yüzünden. Matematik dersinde çok sıkılmıştım. Bu yüzden yanlışlıkla uyuyakalmıştım. Ve sonra Miss Circle öğrendi. Ve bunun için cezalandırdı. Kesinlikle korkunçtu. Ne yaptığına bir bakın. Tamam, bu bir adım fazla. Miss Circle'a bunun bedelini ödetmeliyiz. Merhaba bayım. Endişelenmeyin. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Sadece biraz ilaç alacağım. Tamam, bu iş görür. Pekala Miss Circle. Hazırlansanız iyi olur. Hadi millet, harekete geçme zamanı. Açamayacağım kilit pek yoktur. Başardın Angle. Şimdi beni takip edin. Hadi ayak uydurmaya çalışın. Gerçekten bunu yapmak zorunda mıyız Claire? Başka seçeneğimiz yok. Hadi gidelim. Tamam, ortalık sakin. Görünüşe göre Miss Circle uyuyor. Şimdi ne yapacağız Claire? Sabah kahvesine uyku hapı koyacağız. Bana yardım et Angle. Yarınki dersler çok komik olacak.
Günaydın herkese. Bugüne lezzetli bir kahveyle başlayalım. Ve şimdi gidip o çocuklara ders verelim. Görünüşe göre bugün yeterince uyumamışım. Tamam çocuklar, umarım hazırsınızdır. Bazı denklemleri çözeceğiz. Devam edin ve bu problemi çözün lütfen. Matematik gerçekten heyecan verici olabiliyor, ha? Ah, ben çok yorulmuşum. Yaşasın, işe yaradı. Şimdi eğlenceli kısım zamanı. Onun yerine resim dersi yapıyoruz. Hayal gücümüzü serbest bırakalım. <laughs> Makyajınız için tebrikler Miss Circle. Ha? Çocuklar nerede? Bir anlığına uyuya mı kaldım? Sanırım eve dönmeliyim. Olamaz. Bana ne oldu? Bahse girerim. Bunun arkasında çocuklar var. Bunun bedelini ödeyeceksiniz sizi veletler. Okula geri döndük. Herkese selam. Ne haber ezik? Telefonun artık benim. Hey, geri ver. Seni müdüre söyleyeceğim. Sadece almayı dene. <laughs> Hadi yakala. Neden bana böyle kaba davranıyorsunuz? Burada neler oluyor? Koşmaya başlasanız iyi olur sizi küçük veletler. Sadece şaka yapıyorduk Miss Circle. Kaç. Defol buradan. Ah, şu korkaklara bakın. Miss Circle, bu siz misiniz? Beni kurtardığınız için teşekkürler. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarım tatlım. Eyvah, şimdi bitti işte. Korkunç, berbat. Bütün kariyerimde daha kötüsünü görmedim. Engel, 10 tane F alıyorsun. Ailenle konuşmak istiyorum. Pekala arkadaşım. Çocukları korkutuyorsun. Sakinleşmeye çalış. Neden bunu yapayım? Burası benim sınıfım. Artık senin değil. Evet, haklısın. Yarın görüşürüz çocuklar. Vay, Miss Circle, harikasınız. Yaşasın. Bu süperdi. Miss Tavel bir süre geri dönemeyecek. Teşekkür etmenize gerek yok. Sadece işimi yapıyorum. Şimdi neden küçük bir atıştırmalık molası vermiyoruz? Şeker. Şimdi oldu işte. Hemen yiyin çocuklar. Siz en iyisisiniz Miss Circle. Pekala. Bugün için ne planladık? Ah, tamamen unuttum. Bugün benim doğum günüm. Sanırım kutlamayacağım. Her zamanki gibi. Şşş, sessiz olun millet. Tamam, hazırlığı bitirdik. O zaman parti başlasın. Eyvah, kim var orada? Doğum gününüz kutlu olsun Miss Circle. Acele edin ve hediyelerinizi açın. Ah, bir göz atmak için sabırsızlanıyorum.
Vay, bu harika. Bu şimdiye kadarki en iyi doğum günü. Çocuklar, size harika haberlerim var. Yeni öğretmeninizle tanışın. Miss Miku'ya merhaba deyin. Tünaydın herkese. İyi anlaşalım ve sıkı çalışalım. Hey, Miss Circle nerede? Onu geri istiyoruz. Evet, o dünyanın en iyi öğretmeni. Ama peki ya ben? <laughs> Öğretmen olmak için çok çalıştım. Çok üzgünüm Miss Miku. Ama eminim başka bir okulda harika iş çıkaracaksınızdır. Unutulmaz bir alışveriş gezisi daha zamanı. Daha önce hiç bu kadar şirin bir oyuncak görmemiştim. Ah, harika seçim Miku Hanım. Ah, çok güzel görünüyor. Eminim harika anlaşacağız Cinnamoroll. Yeni evine hoş geldin. <laughs> Tamam, bir dakikaya dönerim. Gerçekten bir banyo yapmaya ihtiyacım var. Bu harika hissettiriyor. Hey, bu gürültü de ne? O bir bebek mi? Cinnamoroll? Sana ne oldu? Ah, sen gerçek bir kız mı oldun? Ve bu da demek oluyor ki şimdi ben senin annen miyim? Şşş, tatlım, sakin ol. Of, sanırım bu işe yaradı. Ağlıyor musun? Ama neden? Aç olmalısın. Bana en lezzetli pizzalarınızdan birini getirin. Birisi pizza mı sipariş etti? Ah, tam zamanında geldin. Teşekkürler. Afiyet olsun Miku Hanım. <laughs> Pekala. Buna ne dersin tatlım? Smoothie ile başlayalım. Beğenmedin mi? O zaman biraz pepperoni'ye ne dersin? Herkesin pizzayı sevdiğini sanıyordum. Tamam. Bebekler ne yer ki? Sadece bekle Cinnamoroll. Yakında döneceğim. Ah, Bayan Miku, hoş geldiniz. Yapmam gereken acil bir alışveriş var. Mama, süt, biberonlar. İşte oldu. Aldığım bir oyuncak birdenbire gerçek bir kıza dönüştü. Ve şimdi acıkıyor. Ona harika bakacağınıza eminim Miku Hanım. Pekala tatlım. Annen döndü. Al, bunu dene. Süt hem lezzetli hem de besleyicidir. <laughs> Ne kadar da şirinsin. Annen olmaktan gurur duyuyorum. Miku, buradasın. Partiye hazır mısın? <laughs> Bu partiyi o kadar uzun zamandır bekliyordum ki. Yorulana kadar dans edelim.
Hey dostum, partiye hoş geldin. Miku'yu mu arıyorsun ha? Orada, dans pistinde. Size biraz atıştırmalık getirdik hanımlar. Aa, çok klas. Bu şimdiye kadarki en iyi parti. Hey, kayıp mı oldun küçük adam? Ah, Miku'yu arıyorsun ha? <laughs> Yüzmeye gitmek ister misin? O zaman beni takip et. Harika bir yüzücüyüm. Baba, buraya nasıl girdin? Miku orada, havuzda. Harika görünüyorsun tatlım. Ay, bunu söylemen çok tatlı. Benimle çıkar mısın? <laughs> Kesinlikle düşüneceğim. Baba, burada ne yapıyorsun? Cinnamoroll ağlıyor mu? O zaman acele etmeliyiz. Hey, nereye gidiyorsun Miku? Üzgünüm, bebeğime bakmam gerek. Sorun ne tatlım? Görünüşe göre yine açsın. Harika. Akşam yemeğin hazır. Aman Allah'ım. Yine mi? Gerçekten mi? O zaman istediğin ne? Tamam. Annen bir şeyler düşünecek. Aa tatlım, ne yaptın? Lütfen bayım, uyanın. Bu acil bir durum. Miku Hanım, sorun ne? Bu biliyor musunuz kızım? Oh, acilen beze ihtiyacımız var. Bir sürü, bir sürü bez. Aa, elbette Miku Hanım. Alın bakalım. Teşekkürler. Gerçekten çok kurtarıcısınız. Her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Hadi ama Cinnamoroll. Lütfen ağlama. Tamam mı? Şu şeyden kurtulalım. Anne olmak oldukça yorucu olabiliyor, ha? Her zaman senin için buradayım tatlım. O yüzden lütfen ağlama. Bu arada ilk anaokulu gezin için zaman geldi. Günaydın. Ben Miku ve bu da kızım Cinnamoroll. Anaokulumuza hoş geldin hayatım. Ve bu arada bu anne de dinlenip rahatlayacak. Oynamak ister misin canım? Eğlenceli olacak, söz veriyorum. Buna bayılacağını biliyordum. Ay, ne kadar da şirinsin. Ah, sorun ne Cinnamoroll? Sanırım biliyorum. Banyo yapmak istiyorsun, ha? Devam et ve rahatına bak. Yeni en iyi arkadaşınla tanış. Ah, ne harika bir kızsın sen. Ve şimdi seni giydirelim.
Başardık. Pekala. Tatlı rüyalar canım. Aa doğru. Neredeyse uyku masalını unutuyorduk. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir diyarda bir prenses yaşarmış. İyi akşamlar. Küçük Ryan'ı almak için buradayız. Elbette. Bugün çok güzel vakit geçirdi. Selam. Kelly'yi tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. Ah, işte orada. Çok geç kalmadım değil mi? Ay, küçük Bobby seni çok özledi. İşimi gerçekten çok seviyorum. Ama Miko Hanım nerede? Hanımefendi, sanırım kızınızı almayı unuttunuz. Ah, kesinlikle haklısınız. Bir dakika içinde orada olacağım. Üzgünüm. Gerçekten gitmem gerek. Miko Hanım, bu tür bir gecikme kabul edilemez. Küçük Cinnamoroll bütün bu zaman boyunca sizi bekliyordu. Üzgünüm hanımefendi. Bu bir daha olmayacak. Selam tatlım. Geç kaldığım için üzgünüm. Ve lütfen kalış ücretini ödemeyi unutmayın. Elbette. Bütün emeğiniz için teşekkür ederim. Hadi ama Cinnamoroll. Geç oluyor. Acele edelim. Okulda harika bir gün geçir tatlım. Sadece ağlar getir. Tamam mı? Yaşasın! Sonunda okula gidiyorum. Umarım bu işe yarar. Eminim burada bir sürü arkadaş edinebilirim. <laughs> Görünüşe göre zamanında geldim. Herkese merhaba deyin. Bu Cinnamoroll, en iyi öğrencimiz. Devam et ve yerine otur küçük hanım. Şimdi bugün bazı denklemleri çözeceğiz. Çok basit. Sadece bunu yazdığınızdan emin olun. Bayan Cinnamoroll, bu davranış kabul edilemez. Derste öylece uyuyakalamazsınız. Eyvah, üzgünüm. Bu bir kazaydı. Hemen müdürün odasına gidiyoruz. Dans etmek ister misin Bobu? Sadece benden sonra tekrar et. Neler oluyor dostum? Nasıl cüret eder? Kızımın böyle zorbalığa uğramasına izin veremem. Üzgünüm Bobo. Başka bir zaman dans etmemiz gerekecek. Cinnamoroll, sen gerçekten hayal kırıklığına uğrattın. Az önce ne dediniz? Tekrar etmeye cesaretiniz var mı? Bu gerçekten siz misiniz? Bir imzanızı alabilir miyim? Siz en iyisisiniz Miko Hanım. Cinnamoroll aslında benim en sevdiğim öğrenci. Asla. Onun için daha iyi bir okul bulurum. Şimdilik ders çalışmayı bırakabilirsin. Bugün biraz eğleneceğiz. Yaşasın! Seni çok seviyorum anneciğim.
Woohoo! Bak ne yapabiliyorum. Ay, çok cesursun tatlım. Ama daha bitirmedik. Devam edin hanımlar. Umarım iyi eğlenirsiniz. Vay, yarışmak istiyorum. Yolumdan çekilin. Birinci olacağım. Ve şimdi yarışalım. Beni yenmenin imkanı pek de yok anneciğim. Yaşasın. Bu işte harikasın. Ama şimdi ben de hava atmak istiyorum. Sadece izle ve öğren. Harikasın anneciğim. Ve şimdi gücü test etme zamanı. Başardın anne. Neden sen de bir denemiyorsun? Ah, elbette. Eyvah, batırdım. Endişelenme. Sadece tekrar dene. Evet, bunu kesinlikle yapabilirim. Vay, yeni bir rekor kırdın. Hadi gidip ödülünü alalım. Acaba ne olacak? Tebrikler. Bu gözlükler artık sizin. <laughs> Bu en iyisi. Harika görünüyorsun tatlım. Selam, sizi bekliyorduk. Buraya gelin ve yerlerinize oturun. Hadi kutlamaya başlayalım. Neler oluyor anneciğim? Bekle. Bütün bunlar benim için mi? Doğum günün kutlu olsun tatlım. Senin için bir parti veriyoruz. Woohoo! Bu hayatımın en güzel günü sanki. Of be, gerçekten yoruldum. Bebeğim ve ben biraz dinlensek iyi.